Herkese merhaba. Döngülere kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. While döngüsünü gördük şimdiye kadar. While do'yu gördük. Bununla ilgili bir tane sınav yaptık arkadaşlar. Döngülerle ilgili mülakat sorusu çözdük. Sınav sorusu çözdük daha doğrusu. Şimdi de son döngümüz arkadaşlar ve en sık kullanılan döngü diyebilirim. Ben buna for döngüsü bütün dillerde en sık kullanılan döngüdür. Bu döngüyü göreceğiz. Nasıl yazıldığını, nasıl çalıştırıldığını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi döngülerin kabaca şu ana kadar mantığını anladınız. Belli bir algoritma, belli bir koşul durumunda kod parçasını tekrar ve tekrar çalıştırıyor biliyorsunuz. Kod bloğunu tekrar ve tekrar çalıştırıyor. Şimdi for döngüsünün syntax'i yani yazılımı şu şekilde olacak. Hemen bir örnekle başlayalım. Yapacağım örnek şu olacak arkadaşlar. Bir şeyi anlamak için en güzel şey bir örnekle başlamaktır. Birden 20'ye kadar tüm sayıları ekrana yazdıran bir for loop yazalım. Evet arkadaşlar, birden 20'ye kadar tüm sayıları ekrana yazdıran bir for loop yazacağız. Amacımız bu. Bunun şeyi syntax'i arkadaşlar while do'dan farklı biraz. For'la başlıyoruz. Burada bir değişken tanımlayacağım ben. Genelde indeksin i'sini kullanılır burada. Ama siz mesela buraya x, y, z istediğiniz ya da metin şeklinde birden fazla karakter içeren bir değişken ismi kullanabilirsiniz. Ama genelde indeks ya da i şeklinde kullanılıyor. Çünkü döngünün başlangıcına eşitliyor. Mesela ben 1'den 20'ye kadar, 0'dan 20'ye kadar olsaydı 0'dan başlatırdım. 1'den 20'ye kadar olduğu için 1'den başlatıyorum. Siz bunu istediğiniz sayıdan başlatabilirsiniz. Yapacağınız döngünün başlangıç ve bitişi burada başlangıcını belirliyoruz arkadaşlar. Int i eşittir 1'den i küçük eşittir 20'ye kadar i eşittir i artı 1 şeklinde yazıyorum ben. Şimdi bu i eşittir i artı 1, biz hatırlıyorsanız bunu i plus plus şeklinde yazmayı öğrenmiştik. Bu da i eşittir i artı 1'in aynı anlama geliyor. Dolayısıyla döngülerde daha böyle pratik yapmak için genelde arkadaşlar bütün dillerde Java, C Sharp, C++ fark etmiyor. Bu plus plus kullanılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla siz de plus plus kullanmaya alışkanlık haline getirin. Sonra süslü parantez açarım. Otomatik Visual Studio kapatıyor bakın. Açtığım anda kapatıyorum. Her açılan parantez kapanmak zorunda biliyorsunuz. Kod bloğu anlamına geliyor bu süslü parantez. Enter'a bastığım zaman aşağı atıyor onu. Genelde arkadaşlar syntax'i bu şekilde. Şimdi bu 1'den 20'ye kadar Loop dönecek, loop edecek. Loop etmek döngü, dönmek demek. Yani şu kod bloğunu şu maviyle boyadım bakın. Şu anda şurada bir şey yok ama biraz sonra yazacağız. Bu kod bloğunu birden başlayacak, 20'ye kadar bu kod bloğunun içine girecek. Şu an 15. satırda bir şey olmadığı için hiçbir şey yapmadan çıkacak. Ama ben şimdi buraya cout i end line, bir de boş satır koyuyorum. Bu arkadaşlar şurada şu gördüğünüz mavi yere 20 kere çalıştıracak. 20 kere bu kod bloğunun içine girecek. Kod bloğunun içinde de şu anda aktif olan 15. satır var bakın. İ'yi ekrana yazdıracağım. Yani 1'den başlayacak, 20'ye kadar 1, 2, 3, 4, 5 diye devam edip 20'ye kadar yazacak. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey while'dan farkı, bu for döngüsünün while'dan farkı nedir? Şudur. Burada arkadaşlar döngünün içinde ben indeksi artırıyorum. İndeksin artırma koşulunu belirliyorum. Dolayısıyla while'da böyle bir şey yoktu. While i küçüktür 20 diyorduk hatırlarsanız. Şöyle yapıyorduk onu. Bunun aynısının while ile yazılmışını gösteriyorum. Int i eşittir 0. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burada int'i yukarıda tanımlıyoruz. I demeyelim buna. Mesela j diyelim. J eşittir 0. While j küçüktür, küçük eşittir 20. J de 1 olacak. Yanlış yaptım. Burada aynı şekilde bakın şunu da alıp şöyle atarsam aşağıya. Arkadaşlar şunun bu aynısı. Hiçbir farkı yok yani. Ama bakın buradaki farkları görebiliyor musunuz? For loop'un içinde siz i'yi başlayacağı değeri belirliyorsunuz. Biteceği değeri belirliyorsunuz ve bunun indeksinin, bu loop'un döngünün çalışabilmesi için gerekli indeksin parametrenin yani artırma koşulunu, değişme koşulunu da burada belirliyorsunuz. For loop'un parantezinin içinde belirliyorsunuz bunu. While'da ise sadece burada arkadaşlar bu neden hata verdi? Bir saniye. Şuna j diyelim. Buna j diyelim. Int j eşittir j küçüktür 20. Bir saniye. Burada bir hatamız var. Ne hatamız var? Bunu bir bulmak istiyorum ben. J eşittir 1. J'yi de şurada j'yi kendimiz artıracağız. J artı artı. Evet. Şurada int yazdım yanlışlıkla arkadaşlar. Doğrusu bu şekilde. Şunu int olmayacak. Doğrusu bu. While j küçüktür, küçük eşit 20.
Cout j diye yazdığım zaman ben, doğrusu bu arkadaşlar. Demin yanlışlıkla int'i unutmuşum burada. Siz j sayısını siz kendiniz artırıyorsunuz. Bakın while'dan while'ın for'dan farkı bu şekilde. Başka da bir farkı yok. Her şey aynı arkadaşlar. I plus plus burada belirleniyor. For loop'ta parantezin içinde belirleniyor. While'da ise kod bloğunun içinde. Şimdi while loop for'a göre daha tehlikeli. Neden? Şunu unutursanız, şunu unuttuğunuz zaman arkadaşlar bu sonsuz döngüye girer. Programınız kilitlenir kalır, böyle ekranda kalır. Ctrl Alt Delete ile Task Manager'dan öldürmeniz lazım. Ya da Linux kullanıyorsunuz, kill process deyip öldürmeniz lazım o prosesi. While daha tehlikeli for'a göre. For daha ona göre daha tehlikesi az. Çünkü burada koşulu belirliyorsunuz. Artırma durumunda belirliyorsunuz. While'da genelde junior programcılar unutabiliyorlar burada artırma koşulunu ve program kilitleniyor. Bir yerde program bir yerde kilitleniyor. Böyle görmüşsünüzdür Windows'ta. Böyle ekranda kalan programlar işte bir sonsuz döngüye girmiş, çıkamıyor. O şekilde arkadaşlar. While'dan farkı bu. Şunu tekrar silelim. Şunu ben şey koyayım da buradan hani bir yandan da bakabilirsiniz. Şöyle biliyorsunuz arkadaşlar. Comment'e aldım bunu. Bu şu anda compiler bunu yok gibi görüyor. Neyse, for loop'tan devam edelim biz. Şimdi bunu save ettim. Bir çalıştıralım. Ekranda görelim arkadaşlar. 1'den 20'ye kadar bütün sayıları yazabilecek mi bakalım. Evet, 1'den 20'ye kadar bütün sayıları yazdı. Harika arkadaşlar. Bu şekilde. Yani peki hocam ben int yukarıda tanımlayamaz mıydım? Tanımlayabilirdiniz. Int eşittir 1 deyip burada atamasını yapabilirdiniz. Ya da direkt int i derdiniz. Şurada i eşittir 1. Bu da olurdu arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Ama genelde benim biraz önce yaptığım gibi yapılır arkadaşlar. Bu şekilde yapın. Burada tanımlamayın. Burada tanımlayın. Bu indeks buraya özgü olsun. Yani çünkü karışıyor. Programınızda başka yerde de bir i kullanırsanız oradaki i'ler karışma ihtimalleri var arkadaşlar. Kafanız karışabilir. Dolayısıyla genelde indeksler for loop'ların içinde belirleniyor. %99.9 bu şekilde arkadaşlar bunun kullanımı. For loop'ların kullanımı bu kadar arkadaşlar. Hemen bir örnek yapalım isterseniz for loop'la ilgili. 1'den 20'ye kadar yazdırıyoruz ya. 1'den 20'ye kadar sizden 1'den 20'ye kadar 2'ye bölünebilen tüm sayıları yazdıran bir program yapmanızı istiyorum. Şu an isteğim o sizden. Bir homework gibi düşünün. Videoyu burada durdurun. Siz bir deneyin. Daha sonra devam ettirin isterseniz. Ben çözüme başlıyorum arkadaşlar. Şuraya da yazıyorum. 1'den 20'ye kadar tüm çift sayıları ekrana yazdıran. Yapacağımız şu arkadaşlar. Aynı for loop'un içinde bir if kullanacağız. Bakın. Yani daha önceki derslerde öğrendiğimiz şeyler burada tekrar ediyor. If I mod 2, yani 2'ye bölümünden kalan 0 ise bu sayı 2'ye bölünebilir demektir. Bu durumda i'yi yaz. Aksi takdirde zaten yazmıyor. Arkadaşlar çalıştırıyorum. Bakın 2, 4, 6, 8, 10 diye 1'den 20'ye kadar tüm çift sayıları yazdırdı. Peki 1'den 20'ye kadar 5'in katlarını yazdırın desem. Evet, ne yapmanız gerekiyor? Durdurun, düşünün. Ben cevabı söyleyeceğim şimdi. Evet, buraya 5 yazacağız arkadaşlar. 5 yazdığım zaman 1'den 20'ye kadar 5'in katlarını bulursunuz. Bakın 5, 10, 15, 20. Bu şekilde arkadaşlar bütün basit matematik problemlerini arkadaşlar, ardışık sayıları çözümü for loop'la çok kolay, çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Listen to me.